Tam bir demokrasiyle oylama yaptık ve oylama içerisinde bu hafta görmek istediğiniz konu bir toplum ya da bir ülke nasıl yönetilir? Bunun çeşitli idealleri var. Çeşitli ülkeler kendi içerisindeki yolsuzlukları, kanunsuzlukları çözüp tam bir uyuma geçmişlerdir ki demokraside ve mutlulukta en üstteki ülkelerin ligin birincilerinin <laughs> ekrana görüntüsünü getiriyorum. Gördüğünüz gibi genelde Norveç, İsveç, Danimarka bu gibi ülkeler. Bu ülkelerin ortak noktaları var. Lakin öncelikle ideal mükemmel yönetimin adı meritokrasi. Nedir meritokrasi? Yönetim gücünün ve ülkeyi yönetmenin ve ülkeyi yöneten çeşitli aşamaların liyakatı olan insanlara verilmesi. Liyakat ne demek? Oraya layık yetkisi ve yeteneği olan. Yani siz eğer Kültür Bakanı seçiyorsanız Kültür Bakanı'nın Kültür Bakanlığı'na layık birisi olması lazım. Ve oradan bir fayda görmemesi lazım. Turizm Bakanı seçiyorsanız Turizm Bakanı'nın turizm sorunlarını bilmesi ama bulunduğu pozisyondan kendine bir çıkar sağlamaması lazım. İşte meritokrasi adam kayırmanın olmaması gereken, adaletin düzgün olması gereken ve insanların da birbirinin hakkını yememesi gereken bir yönetim sistemidir. Peki nasıl uygulanır? Ve tam 13 tane olmazsa olmaz maddesi nedir? Gelin görelim. Hoş geldiniz. Amerika'da ortada çıkmasına rağmen İngiltere merkezli uygulama çalışılan bir çabadır meritokrasi. Aslında bu İskandinav ülkelerinin de faydasını gördüğü 5 temel maddesi var. 1. Ayrımcılık yok. Yani ailenizin kim olduğu değil, sizin kim olduğunuz önemli. Ve dönüp geldiğiniz topluma, aileye ekstra fayda gösteremezsiniz. 2. Yandaşçılık yok. Başkalarının sizin için ne yaptığı ve sizin ona ne fayda sağladığınız değil, toplumun bütününe ne sağladığınız önemli. 3 nolu madde, ayrımcılık yok. Bu bazı ülkelerde zor görülür. Ayrımcılık da sizin yönettiğiniz toplum, kurum her neyse orada insanları 2'ye 3'e bölemezsiniz ya da ülke ise bu doğduğu yerden dolayı bazı insanlara ya da size oy verenlere ya da vermeyenlere ayrı hizmetler sunamazsınız. Ayrı güvenceler sağlayamazsınız. Toplumun bir kısmı kendisini güvencede hissederken ilerisini geleceğini siz yönetimde olduğunuz sürece garantide görürken diğer tarafı acaba ben ne olacağım dememeli. 4. Eşitlik. Herkes aynı noktada başlar. İlerleyip ilerlememesi kendi başarısızlığıdır. Yani siz herkese eşit sağlık, eğitim hakları sunarsınız. Başarısız olursa onun sorunudur.
Ama siz herkese eşit imkan sunamıyorsanız ve sonrasında o da şikayet ettiğinde ne yapalım canım senin de işte çok uzak orası da merkeze diyorsan bu senin adil ve eşit yönetmediğin anlamına gelir. Ve beşinci son madde tatminkarlık. Tatminkarlıksa bu toplumun içerisinde ya da bu ülkenin içerisinde başarılı insanların tatmin olmasıyla ödüllendirilmesi. Yani ben bu ülke için, bu toplum için çok çalışıyorsam gerçekten mutlu olmalıyım, başarılı olmalıyım, ceza görmemeliyim. Bu da tabii ki adalet sisteminin düzgün olmasıyla işliyor. Burada iş ikiye ayrılıyor. Meritokrasi diyor ki fırsat ve imkan eşitliği şart. Yani herkes aynı fırsat ve imkanlarda olmalı ki yarışabilsin. Eğer ki bir kısmı geride bırakıyorsan o adil değil. Yani senin eğitimin işte 70 seviyesindeyse tam ülkenin merkezinde, doğuda 90 seviyesindeyse, batıda da 50 seviyesindeyse, ters söylüyorum ki kafa <laughs> karışmasın. 90'ı 100 yapmaya çalışma. 50'yi 70 yapmaya çalış ki 70, 70, 70'te sonra 90 yapasın. Bazı ülkelerde bu böyle değildir. 50 olan yer 40'a düşer, 10'a düşer. Aman dersin, umursamazsın. İşte o iş öyle değil. Peki olmazsa olmaz 15 kuralı nedir? 13 ama artı 2'si var. 1. Adalet sistemin kurşun geçirmez olacak. Mükemmel olacak. Yani bugün senin vatandaşın, o toplumdaki yönettiğin birey, her kim olur, bu sınıf başkanı bile olsan, ülke başkanı olsan da aynı. Herkes kendisine yapılacak haksızlıkta ne ceza uygulanacağını bilecek ve kesin uygulanacağını bildiği için kendini güvende hissedecek. İşte Danimarka gibi, İsveç gibi, Singapur gibi ülkelerde insanların kendini güvende hissetmesinin sebebi bu. O yüzden çantasını sokakta bırakıp da iki adım öteye gidebiliyor. Ya da yemek almaya gittiğinde masadan kalkabiliyor çantasını bırakıp. Çünkü çalınmayacağını biliyor. İsveç'te tecavüz oranları yüksek çıkıyor araştırmalarda. Sebebi ülkede tecavüzün yüksek olması değil. Yani bizim ülkeyle kıyasladığımız zaman göreceksiniz. O ülkede kadın derse ki ya bu bana tecavüz etti, erkek ispatlamak zorunda ya da tam tersi. Erkek de bana tecavüz edildi diyebilir. Karşı taraf etmediğini ispatlamak zorunda. Cinsel suçlarda böyle bir şey var. Sarhoştum ve hatırlamıyorum dersen sarhoş birisiyle cinsel ilişkiye girmek de tecavüz. Onu taciz edip sıkıştırmak da tecavüz. Sözlü taciz etmek de tecavüz. Veya ilişkisi dışında işte eski eşinle, evlilik içerisindesiniz, evlilik bağı var ama artık istemiyor. Bu da tecavüz sayılıyor. Hatta prezervatifsiz cinsel ilişki bile tecavüz sayılıyor. İşte bu yüzden bu ülkede tecavüz rakamları yüksek çıkıyor. Artık geçtim hani damacanaydı, hayvandı bilmem neydi. Onlar muazzam ötesi cezası var. İşte adalet sistemi kusursuz olursa ve hakimlerin gerçekten keskin karar verirse, bir hakimin yanlış ceza vermesinin adaletsiz olmasının cezası çok yüksek olursa ki bunun ideal cezası idamdır.
Çünkü birkaç mesleğin hatasının cezası idam olmalı. Milletvekili yolsuzluk mu yaptı, yanlış mı yaptı? İdam edilmeli. Hakim yanlış mı yaptı? İdam edilmeli. Çünkü devamında o topluma bir katkısının olmayacağı herkes tarafından bilinmeli ki o da hata yapamasın. 2. Her meslek grubu, yani mühendis de, çiftçi de, köylü de eşit eğitim imkanlarına sahip olabilir. Eğitim alsın almasın hayatlarını idame ettirecekleri gelir garanti olmalı. Bugün daha önce verdiğim bir örnektir. Fransa'da peynir üreten büyük üreticiyle küçük üreticiyi devlet destekliyor. Küçükten biraz daha fazlaya satın alıyor, büyükten daha aza satın alıyor fiyatları. Ama alıyor. O peynirciler batmasın diye. O ülkenin kaybolan Amasya elmaları, kaybolan Ezine peyniri üreticileri olmasın diye. Norveç'te Emre Durmuş'un videosunda vardı. Daha önce de kullandım. Yazar olmaya karar veriyorsan devlet sana kitabını bastırıp maaş ödüyor. O kitap tutsun tutmasın. Çünkü herkesin ilerlemesi için bir fırsat sunuyor. Ama köylü olmanın bir cezası, köylü olmak demek borç içinde doğmak olmamalı. Köylü olmak demek tarlada mahsulün kaldı mı traktör mazotunu düşünmemelisin. İşte sen köylüyü küstürürsen ve üniversiteyi özendirirsen köylü üniversiteye gidip işsiz kervanına katılır. Bir nesil sonra elma yetiştirecek, domates yetiştirecek kimse olmaz. Buğday ve elma, bir domates bilmem ne ihracatında dünya birincisi olursun. 3. Yöneticiler oy tabanına göre siyaset yapmamalı. Yönetici seçilen kişi bütüne, ülkenin bütününe hizmet etmeli. Ben oy tabanımı kaybetmeyeyim, sadece bu %50'yi mutlu edeyim diye düşünürseniz diğer %50 sizden eksik hizmet alır ya da nefret eder. Siz vermezseniz eksik hizmet alır, sizden nefret eder, dolayısıyla nefret ederse de sonrasında %50'nin %50'sini korumaya çalışırsınız. Bu nesil kaybına sebep olur. 5. Milletvekilliği çok hassas bir konu. Milletvekilliği çok güçlü bir güç olmalı. Meclis. Başkanlık sistemi olabilir, umurumda değil. Cumhurbaşkanlığı ve başbakanlık, ama meclisin bir gücü olmalı ve her kim yönetirse yönetsin mecliste hesap vermeli. Meclisin gücünden daha büyük bir güç olmamalı. Ve o mecliste oturmanın ağır bir bedeli olmalı. Yedi ceddiniz ekonomik olarak rahatlamalı. Herhangi bir milletvekilinin dokunulmazlığı olmamalı. Milletvekili olmak demek istediğin yoldan geçip, istediğin çakarı takıp, istediğin ihale. Türkiye'de böyle şeyler yok ama genel olarak söylüyorum. Milletvekili demek ben dokunulmazım, istediğimi yaparım olmamalı. Milletvekilinin en küçük bir yolsuzluğu olursa, halktan çalarsa cezası idam olmalı. O şarta, o ateşten gömleğe razı olan gelip oraya otursun. Ve milletvekilliği aynen ülkedeki diğer emeklilik sistemleri gibi belirli süre yapılınca emekli olunmalı. Bir dönem milletvekilliği yaptı, 2,5 yıl milletvekilliği yaptı, 7 ceddine 7 sülalesine biz ömür boyu bakmamalıyız. 6. Ülkede yöneticilerin, vekillerin, amirin, memurun, okul müdürünün dahil herkesin açıkladığı bütün veriler gerçek olmalı.
Halka yalan söylenirse Çin'deki gibi aynı sorun yaşanır. Çin'e uzunca bir süre masal anlatıldı Çin halkına. Sonra kaç yıl süren, onlarca yıl süren kıtlık yaşadılar. Bu sebeple halka yalan söylenmemeli. 7. Ülkenin sağlığını, ekonomik sağlığını ve psikolojik sağlığını engelleyen, baltalayacak her şey engellenmeli. Yani ithalat, Atatürk'ün ithal ikamesinde fikrindeki gibi. Eğer bir şey Türkiye'de üretebiliyorsak boş boşuna ithal etmemeliyiz. Eğer Türkiye'deki bir firma bir akarsuyu kirletiyorsa, benim geleceğimi baltalıyorsa o firmanın cezası kapatılmak olmalı. El konulmalı o firmaya. Bunların hepsi ülkenin geleceğini baltalar. İthalat ülkeyi borca sokar. O akarsuyun kirletilmesi bir sonraki neslin içeceği suyu, yiyeceği gıdayı mahveder. 8. Toplumun en alt neyse tabakası onu üste çekmek için çalışmalıyız. En üstü daha yukarıya çekmek için değil. TÜİK 2017 araştırması bu ülkenin %20'si ülke gelirinin %47'sine sahip. %80'i geri kalan %50'yi paylaşmaya çalışıyor. Bu gelir adaleti değildir. O ülkenin sağlıklı olabilmesi için bir sonraki madde 9. Ülke genetiği, ülke toplum yapısı korunmalı. Biz sürekli 80 milyon nüfusa 10 milyon son 5 yılda mülteci alırsak, Afgan'ı, Suriyeli, şusu busu, bizim genetiğimiz ve demokrasi sistemimiz bozulur. Sizin toplumunuz sürekli dışarıdan başka insanları kendi bünyesinde vatandaş olarak implemente ederse, sürekli alırsa o toplumun genetiği de bozulur, ahlak kültürü de bozulur. Yarın ertesi gün 10 yıl sonra onların çocuklarıyla birlikte oy verme hakkını da bozulur. O yüzden Türkiye'deki hızla giden Araplaşmaya kesinlikle karşıyım. Nasıl ki İngilizlerin, Amerikalıların, Almanların Ege'de arazi kapatmasına karşıysam, kültürel ve nüfussal Araplaşmaya da karşıyım. Toplumların hiçbirinde bu kadar hızlı yozlaşma göremezsiniz. Batı toplumlarında sebebi mülteci oranını Almanya 1 milyonda tutuyor. Onların da nüfusu 83 milyon hesaplarsan bizim de. Onlar 1 milyonda tutarken biz önümüze geleni alıyoruz. 10. Devlet tüm fabrikaların, zorunlu hizmet olan fabrikaların ve hizmetlerin sahibi olmalı. Ulaşım, iletişim, bunlarda minimum fiyatı devlet belirlemeli. Evet, rekabetçi özel sektörler kurulabilir ama ben ulaşımımı, köprüyü, otoyolu, tren ulaşımını hepsini devletten almayayım. Devlet benim adıma gidip hastane yaptırıp 25 yıllığına borçlanmamalı. Devlet benim adıma yol yapıp 25 yılına bana orayı dolar bazında kiralamamalı. Ben zaten vergi vererek bunların yapılması için para harcıyorum. Bir toplum yönetilecekse verdiği verginin karşılığını almalı. Ve şeffafça açıklanmalı bunlar. Verdiğiniz vergiler nereye gittiğini bilmeden sürekli daha fazla vergi veriyorsanız bir süre sonra o ülkede vergi kaçıranlar ödüllendirilir. Vergi de çok önemli bir konu. Ara bir madde ekleyeyim. Ben vergi veriyorsam ama öbürünün vergisi sürekli eksiltiliyorsa, affediliyorsa ben de bir süre sonra gücüme göre verdiğim verginin fazlalığından yığılabilirim. Diğer madde.
Tüm sağlık hizmetleri ücretsiz olmalı. Bunu dünyada uygulayan çok fazla ülke var. Belki çeşitli ülkelerin sağlık hizmetleri güzel değildir. Amerika'da bu çok başarılı değil. Ama Türkiye'de de ben sağlık hizmetlerinin ücretsiz verilmesinden kısmen mutluyum. Ama birçok ilaç maalesef ithal geldiği için kanser hastalarında ve çeşitli hastalıklarda ulaşamayıp hayatını kaybeden insanlar var. Biz evet yerli otomobil yapalım ama kanser ilacının çeşitli ilaçlarını yerli muadillerini de yapalım. Sondan üçüncü madde. Emekliler ülkeye yük olarak görülmemeli. Bir ülkede emekli olduğunuz zaman ideal bir toplumda toplumun sizi ödüllendirmesi lazım. Emeklilerin o kadar mutlu ve huzurlu olması lazım ki o ülkenin hangi alanında çalışırsanız çalışın, tesisatçı, memur, mühendis ne olursa olsun huzurlu yaşayın. O ülkede gelecek kaygısı olmamalı. İşte bu da emeklilere iyi davranmakla olur. Mezarda emeklilik değil. Gerçekten de belli bir yaşta emekli olup, evet emekli olanlar ülke ekonomisine yüktür diye bir görüş var. Ama emekli zaten çalışırken kendinden kesilen parayla o maaşı almayı hak ediyor. O zaman para kesmeyelim, emekli kendi başının çaresine baksın. 14. Seçimler zırt pırt değişmemeli. Amerika'daki nasıl ki sabitse her x yılda bir, 4 yılda bir Avrupa'da, İngiltere'de, Amerika'da 4 yılda bir, 5 yılda bir aynı gün yapılıyorsa aynı şekilde Türkiye'de seçimler sabit olmalı. Ama muhalefet mutlaka aynı görüşler olmayan ikinci bir parti olmalı. Muhalefetin denetleme hakkı olmalı. Sayıştay gibi kurumlar bağımsız olmalı. Bunlar güçlü bir şekilde raporlayabilmeli ve üst yönetimi kontrol edebilmeli. İşte bu yüzden meclisin çok güçlü olması gerekiyor. Ve son madde eğitim. Eğitim kesinlikle yepyeni bir müfredatla yapılmalı. 2020 yılındayız ama bizim ülkemizde maalesef 1960'lardan 70'lerden kalan bir müfredat var. Bu müfredat değişmeli, bugünün şartlarına gelmeli. Gereksiz olan bütün telefonla bulabileceğim, tabletle bulabileceğim, ezberlemek hiç ihtiyacım olan bütün bilgilerden kurtulmalıyız. Yeni nesil mesleklere yönelik ezbere hiç gerek olmayan, bilmemiz yettiğinde hayat kurtarabilecek bilgileri öğrenmeliyiz. İlk yardımı öğrenmeliyiz. Bedensel engelli insanlara değer vermeyi öğrenmeliyiz. Ekonomik, finansal yazarlık öğrenmeliyiz. Yazılım öğrenmeliyiz. Çocuklarımız tabletlere, şunlara bunlara yabancı dil gibi bakmamalı. Umarım ki bu 15 maddenin oluştuğu bir toplum hayal olmaz. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıya siz de yazın. İdeal bir toplumda hangi şeyler olmalı ya da olmamalı?